Hepinize yeni günden selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Saat 12'ye geliyor. Duru'yu babaannesine bıraktım. Spora gidiyorum. Salı ve perşembe günleri biliyorsunuz. Hava da böyle yağdı yağacak gibi hava bir kapattı. Dün cam sildim ya, kesin yağar zaten. Neyse inşallah yağmura yakalanmam dönüşte. Zaten 1,5 saat falan sürüyor. Öyle sadece kahvaltı yaptım. Etrafı toparladım. Başka da bir şey yapmadım yani. Duru'yla çıktık evden hemen. Evet, bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi iyi geldi. Spor insanı rahatlatıyor gerçekten. Özellikle pilates. Şimdi kayınvalidemlere doğru Duru'yu alayım. Bakın şu apartman zaten. Yakın yani Allah'tan. Ay deniz ne kadar güzel görünüyor. Duru'cuğumla hemen eve geçelim. Biraz belki otururum bir 10-15 dakika, ondan sonra eve gideriz. Kayınvalideme geldim. Bakın burada kim var? Safinaz yengemiz var. Kayınvalidemin eltisi. Yani Rıza'nın amcasının eşi. Oturduk sohbet ediyoruz. Epeydir görüşememiştik. Yengeyle oturdun mu ben gelene kadar?
Hadi gel biraz seveyim seni. Açık gel. Ben çok sevdim ama bu da bana geliyor artık, yabancılamıyor.
Ramazan girmeden gelmek istemiş hem kayınvalideme bakayım diye.
Cici kızım benim, cici kızım, cici kızım. Sen annenle bize gel, tamam mı?
Sen nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
İyi işte uğraşıyoruz, duruyoruz. Aynı bildiğin gibi.
Aynı bildiğin gibi.
Her şey aynı.
Aynen.
Öyle yavrum.
Biraz daha oturalım bakalım yengemle. Görüşürüz yine. Size de çekeyim dedim. Önceden çektiğimde yengemi sevmiştiniz. <laughs> Yengemizi sevmiştiniz. Tatlıdır.
Ben de sizi çok seviyorum öyle.
Tatlıdır yengemiz. Safinaz yengemiz. Değil mi Duru?
Ben de seni seviyorum.
Yengeyi seviyorsun değil mi?
Akıllı gelinimiz bizim hanım gelin.
Akıllı <laughs> hanım gelinimiz.
Hanım gelinimiz, akıllı gelinimiz. Evet, ben seviyorum seni.
Aynen. Sağ ol yengoş. Eve geldik. Vallahi yenge hala oturuyordu. Onunla biraz böyle yarım saat kadar oturduk, sohbet ettik. Dedim Azra gelecek yenge, ben gidiyorum, istersen bana geçelim dedim. Yok ben kayınvalidenle oturayım dedi. Onlar yemek yiyeceklerdi beraber. Ben de kızlara burger sözüm vardı bugün. Azra gelmesine yakın söylerim dedim. Siparişini verdim. Geldikleri gibi yesinler. Duru zaten acıkmış bekliyor. Gitmeden ona ben bir şeyler yedirmiştim ama orada da bir şeyler yemiş. Yine de açım diyor. Çok öyle doya doya yemediği için. Her neyse mutfağı toparlayayım. Evi öylece bırakıp gitmiştim. Burayı süpüreceğim, mutfağı alacağım. Yatak odasında katlanacak bir sele çamaşırım var. Onları katlayayım. Sizle de yine buluşuruz bakalım. Evet, kızların siparişi geldi ama Azra gelmedi Duru. Beklemeyecek misin ablayı? Gelir şimdi. Bak bak nasıl gömüldü bak. Bir tane değil iki tane söyledim. Bulamamışsındır. Bak bak. Ablayı beklemiyor musun? Yo. <laughs> Ablasını beklemiyor bak bak.
Çamaşırlara yeni sıra geldi arkadaşlar. Salonla mutfağımı süpürdüm çok şükür. Bulaşığı da hallettim. Duru da yemeğini yedi. Azra da geldi. O da şimdi yiyor. Ben de hemen bunları hızlıca katlayıp yerlerine kaldırayım. Çamaşırlar da tamam. Herkesinkini dolaba yerleştireyim. Buradan çıkayım. Valla şu çamaşırlar katlanıp ortadan kalkınca bana bir rahatlama geliyor. Geldik yine mutfağa arkadaşlar. Kızlar kek istediler. Böyle tatlı bir şeyler daha doğrusu. Duru zaten bayılıyor. Damla çikolatalı şöyle baton kek yapayım dedim. Bu borcamda yapacağım. Yağlı kağıt koyacağım içine. 2 yumurtadan yapacağım. 2 yumurta, 1 su bardağı şeker. Şöyle yarımşar bardak sıvı yağlı sütümü hazırladım. Vanilya, kabartma tozu. Üzerine damla çikolata serperim. Ayırıp şöyle kakaolu da biraz üstüne koyar mıyım bilmiyorum. Çırparken artık karar vereceğim.
Benim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalır? Fermanım iki dudağımın arası çok gördüm
Ki yerimi gözümden görsen kendini sen. Narin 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 kopardın beni sen
Senden. Bazen bir gülüşü endamı gücü, kopamıyorum zerremden.
Yine çıktın karşıma, bir kıvılcıma tutuşur. Çiçek olsam alerjisi, sen gelsene gelsene. Yine çıktın karşıma, bir kıvılcıma tutuşur. Çiçek olsam alerjisi var, sen gelsene. Gözümden görsen kendini sen. Narin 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 kopardın beni sen kendinden. Zalim zalim.
Ki seneler gördüm senden sonra aşkım demedim. Belki haberin bile yok. Belki aşkım demedim.
Herhangi bir değişiklik yapılmadı açıklamasıydı. Aklınızın bir köşesinde kalsın, merak edenler için aktarmış olalım. Mahmut Kırıkkale'ye selamlar.
Sadece bir kez söylenir aşkım. Belki benim böyle şeylere sabrım yok. Sabreden birini bul. Geri dönüşür bekleyen birini bul. Bazı sözler bir kişiye sadece bir kez söylenir aşkım. Belki benim böyle şeylere sabrım yok.
Sabreden birini bul.
Kekimiz pişti arkadaşlar. Hatta üzerine pudra şekeri serptim. Telefonum şarjdaydı. Şimdi Duru'ya dilimleyeyim diye geldim. Şöyle yarısını yedim. Çok güzel olmuş. Çok kabarmadı aslında, bu akşam istediğim gibi olmadı ama içi çok güzel pişmiş. Limon da rendelemiştim ben ona en son. Böyle limonlu, damla çikolatalı harika bir kek olmuş. Aslında böyle kabarmadığını görünce biraz üzülmüştüm, yalan yok. Ama yedikten sonra dedim ki harika bir kek olmuşsun. Bunları da Duru'ya vereceğim şimdi. Bakın gayet güzel pişmiş. Borcamdan mı neden kaynaklı bilmiyorum. Yani istediğim gibi kabarmadı. Neyse, önemli olan tadı. Güzel olması zaten. Benim keklerim güzel kabarır biliyorsunuz. Bir daha bu borcamda yapmam. Barcam diyorum. <laughs> Bir daha bu borcamda yapmam yani. Şöyle. Yumuşacık olmuş vallahi. Kızlara vereyim birer dilim. Duru Hanım iki dilimi vallahi anında götürdü. Meyve suyu da vermiştim ona. Şurayı bir sileyim önce. Saat 8'e geliyor arkadaşlar. Ay hava ne kadar güzel. Çıktım böyle ılık ılık. Markete gidiyorum. Paşalara gideceğim. Yarına hiç yemeklik bir şeyim yok. Kıyma falan almam lazım. En iyisi dedim üşenme Elif. Hem yürüyüş yapmış olursun birazcık. Şöyle çıktım. Ben yine merdivenlerde gerçekten. Ay bugün kaçıncı merdivenim bu benim. Spora giderken de bir dünya merdiven çıkmıştım. Merdivenler nasıl yordu beni. Hala çarpıntım var. Hızlı hızlı çıkayım dedim. Çarpıntı yaptı. Türk kahvesi yapacaktım. Baktım kahvem bitmiş. Yarına yemek düşündüm. Kıyma çıkartacaktım akşamdan. Kıyma bitti. Sebzem hiç yok. Zeytin. Dedim Elif sana bir paşalar yolu göründü. Dedim ben gidiyorum. Öyle. İyi geldi ama merdivenler yoruyor insanı. Gidince bir yorgunluk kahvesi yaparım artık. Aslında şu Akbal'a baksam. Bir tane şampuan önermişlerdi bana kepek için. Head and Shoulders'ın yeni çıkmış. Akbal'da var mı ki o ya? Büyük marketlerde varmış. Bir önce oraya bakayım, oradan paşalara geçeyim. Akbal bu tarafta. Önce şampuana bakalım, ondan sonra paşalara geliriz. Varsa burada vardır ya da Migros'la Carrefour'a bakmak lazım eğer burada bulamazsam. Akbal'a baktım. Arkadaşın dediği şampuan burada yoktu. Belki paşalarda vardır. Yoksa çarşıya bakacağım artık indiğimde. Şimdi alışverişimizi yapalım. Patates de alacağım.
Yağlar ne kadarmış? 194,5 yudum 5 litre. Yağımız var, o yüzden yağ almayacağız. Almıştık bayağı biliyorsunuz. Şöyle bir tane Tukaş'ın salçasından alayım. Şampuana bakalım. Derinlemesine temizlik yazması lazım. Head and Shoulders. Mentol, klasik bakım. Burada da yok ya. Hepsi var, o yok. Demek ki her yere gelmemiş. Derinlemesine temizlik yazıyormuş. Şu da var. Ha, derinlemesine temizlik bu mu? Aa evet. Hindistan cevizlisi. Eve geldim arkadaşlar. Çay suyu koyacağım hemen. Şöyle aldıklarımı da çıkardım. Valla sebzelerde çok taze göremedim açıkçası.
Baba
Akşam saatleri olduğu için. O yüzden sebze almadım. Sadece domates salatalık aldım biraz kahvaltı için. Şöyle paket mantar aldım. Kıyma çektirdim. Kilosu 121 lira mı olmuş? Ay evet. En son aldığımda yo 119 kilosu 121 liralık tutmuş benim. En son aldığımda 105 liradan almıştım.
tane var.
Sürekli zam geliyor gerçekten. Şöyle kahve çektirdim 20 liralık. Hatta 21 liralık bu kadar geliyor.
Vatana çıktı.
Bunun kilosu ne kadarmış? 170 lira olmuş vallahi Türk kahvesinin kilosu. Ben çekme alıyorum, paketi almıyorum. Şöyle Filiz'in arpa şehriyesini aldım. Biraz patates aldım. O ne kadarmış bakalım. 18 lira tutmuş, kilosu 7,25'miş. Zeytin aldım. 50 liralık almışım.
Kaşağı aldı.
57 liralık kilosu. Bu güzel oluyor ama.
Kaşağı aldı.
Kaşar yok kız. Kaşar almadım. Pirincim bitmişti. Seçkininkini aldım. Sanırım bu 44 liraydı.
Piliçe bitmişti şimdi aldı.
Tukaş domates salçası. Bir tane Duru'nun Nutella'sı. Küçük aldım bu sefer. Büyük de şey oluyor. Dibi yaklaştıkça bıçak sokmak zor oluyor. Geçen büyüğünü almıştım. Onu bitirdiler. Neyse, en azından yarın sulu köfte falan yaparım yarına. Bakalım, düşüneceğim. Yemeklik de ayırırım birazcık. Başka? Buradan başka yapacağım bir şey yok. Çay suyunu koyabilirim. Çay için erken dedi. O yüzden ben de hazır taze kahvem varken zaten kahve içecektim gitmeden. Şimdi kendime bir keyif kahvesi yapacağım. Şunu kavanoza boşaltalım.
Anne bak Asya doğru bu kadar tatlı.
Tamam ama onu olmaz ki.
Olur.
21 liralık bu kadar geliyor bakın. Kaç gram tutmuş? 125 gram. Aynen. Allah'tan benden başka içen yok da bana bayağı gidiyor bu.
Mardin'deyiz. Zeyni yine bizlerle birlikte. O da Mehmet İfmen Mungan'a, Burhan Baki'ye ve bizlere.
Kahvemi koydum ocağa. O pişene kadar Elif bunu yerleştirsin. Zaten bir iki tabak kullandık akşam.
Gözümden görsen kendini sen. Narin narin narin, kopardın beni sen kendinden. Zalim zalim zalim, elinden tutabilseydim ben. Narin.
Saat 11.30, erkenden uykum geldi arkadaşlar. Vallahi videomu editledim. Bugün hem spor hem bir sürü merdiven çıktım. 2-3 kere bir spora giderken, bir markete giderken merdiven bugün çok çıktım. Üstüne spordur, ev işidir, bilmem nedir, yorulduğumu hissettim. Neyse, burada veda edeceğim artık. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.